Değerli üyelerimiz, kıymetli basın mensupları ve her zaman desteğini hissettiğimiz izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz. Ulusal, bölgesel, yerel radyo ve televizyon kuruluşlarından oluşan 722 üyesiyle Türkiye'nin ilk ve tek yayıncı meslek birliği RATEM olarak radyo ve televizyonlarımızın sıkıntılarının çözümüyle ilgili yıllardır uğraş verdiğimiz, bakanlıklar nezdinde dile getirdiğimiz, ödenemez hale gelen telif bedelleri, yüksek enerji bedelleri, döviz bazlı TÜRKSAT ödemeleri, Çamlıca Kulesi yüksek kira bedellerinin makul seviyeye indirilmesi veya bu yüksek bedellerin ödeyebilmemiz için kamu spotlarının bir bedel karşılığında yayınlatılması, resmi ilanların radyo ve televizyonlarda da verilmesi, kamu şirket ve bankalarının reklam bütçelerinden yerel, bölgesel radyo ve televizyonlarında pay alması, belediye bütçelerinde bulundukları il ve ilçelerdeki yerel radyo ve televizyon kuruluşlarına pay ayrılması taleplerimizin karşılanmasını istedik. RATEM Yönetim Kurulu 2022 yılı Haziran ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu'nda radyo ve televizyonların resmi ilanları alabilmesi için yaptığımız yoğun çalışmalara rağmen basın kanununda yine yer alamadık. Akabinde yaptığımız görüşmelerden de sonuç alamayınca sesimizi daha geniş kitlelerin duyabilmesini sağlamak, hem izleyici ve dinleyicilerimizin desteğini alabilmek hem de Cumhurbaşkanımıza sesimizi duyurabilmek için tüm üyelerimizle birlikte bu sesi duyun kampanyası başlattık. Çünkü bu köklü sorunlarımız çözülmezse izleyeceğiniz bir yerel televizyon, dinleyeceğiniz bir yerel radyo kalmayacak. Ekranlar kararacak, radyolar susacak. Hepinize teşekkür ederim.